Evet, indik millet. New York'a hoş geldiniz. Uçuş ekibim adına Montego Air'i seçtiğiniz için teşekkür ederiz.
Gerçekten mi, çekmiyor mu?
Aynı.
Hanginiz değilim?
Bunu ne zaman yapıyorlar ki?
Asla. Bir şeyler oluyor.
Affedersiniz, burada hasta insanlar var. Sorun tam olarak nedir?
Sorun şu ki bayanlar baylar, uçağınız Montego Körfezi Jamaika'dan 7 Nisan 2013'te ayrıldı ve bugün 4 Kasım 2018. Hepiniz 5,5 yıldır kayıptınız. Yani hepiniz aslında ölmüştünüz.
İnanılır gibi değil.